En basit şeker bal. Doğada bulunan en basit şeker bal. Ayı gibi bal yiyor.
Öyle değil. Yani bilimsel olarak en basit şeker nedir?
Nasıl?
Vücudunun yakıt olarak kullandığı en basit şeker nedir? Vücut her şey için onu kullanır.
Karbonhidrat.
Hayır.
Bu benim espri. Çok aptalca konuştum. <laughs> En basit şeker. Korkmaya başladım.
Bakarsan bilgisayar oyunlarının da zararlı olmadığına dair yüzlerce araştırma var. Her şey sana bir şey katabilir yani.
Ya şöyle söyleyeyim, bilgisayar oyunlarını ben de zararlı bulmuyorum. Ama şöyle zararlı buluyorum. Sadece gözle alakalı bir sıkıntısı var yani.
Hayır, gözle alakalı sıkıntısı yok.
Şöyle mavi ışık muhabbeti var ama işte.
Yok yok hayır ama şöyle de bir muhabbet var. O ışıklarla el göz koordinasyonunu geliştirebiliyorsun, anladın mı? O ışığı görünce zaten sen böyle basıyorsun bir şey diyorsun ya. Bu senin el göz koordinasyonu.
Figür çıkınca yapmıyor musun onu?
Figür yani.
Mesela start yazıyor ya da işte inek atlıyor.
Yine yani şöyle bahsedeyim. Mesela perilemek diye bir şey vardır.
İneğin atladığı oyun hangisi?
Bak.
Farmville.
Ona tam zamanında karşılık vererek o saldırıyı blokluyorsun. Adam da böyle de şey oluyor öyle ne derler? Ya şey bir şeyler oluyor işte.
Evet.
Mesela o birçok oyunda silahında mesela ışık çıkar önce ve ışık parlar. Sen o ana göre vurursun geri.
Evet.
Anladın mı yani? O mevzu o.
Ya ben el göz koordinasyonunun çok katkısı olduğunu düşünüyorum ve mesela şu noktadan sonra bir çocuk doğursan onu mesela bilgisayardan uzak yetiştirmek bence çocuğu cezalandırmak gibi bir şey.
Hayır.
Çünkü yaşıtlarından çok geri kalıyor.
Hayır bak şöyle. Bilgisayarda ne girdiğini kontrollü olman çok lazım.
Kontrol ya abi bak, içeriği şu an içerikten bahsetmiyorum.
Mesela ben ham bilgisayar ben vermeye karşıyım, anladın mı?
Teknikten bahsediyorum.
Çünkü ham internette her yere gidebilirsin.
Abi mesela ben versem mayın tarlasını veririm, oynasın.
Sen çocuk olduğuna bakmaz.
Hani 97 Windows kapasitesinde bir bilgisayar veririm, anladın mı?
Mayın tarlası oğlum sen kaçta kaldın ya? Hayır abi ne bileyim.
Otursun kart oynasın, mayın tarlası oynasın, ben ona okey.
Mesela şey var. Abi Solid mi oynayacak çocuk ya?
Bence oynayabilir. O da ya şeyden bahsetmiyor muyuz kardeşim? Koordinasyondan bahsetmiyor muyuz?
Solid öyle bir şey.
E tamam işte niye?
Ya ben mesela
Eskiden mesela aynısını bul diye kart oyunları vardı çocuklarla. İşte iki tane ineği bulunca çeviriyor. İki tane ayıyı bulunca çeviriyor.
en kötü 10 yaşında diyelim. Bir konsol veririm Nintendo. Çünkü Nintendo çok aile dostu bir konsol. Yani çocuklar için deli gibi oyun var.
Evet.
Onu kullansın lan. Ne var ki? Orada Super Mario oynayacak, anladın mı?
Ya bak şunu anlatmaya çalışıyorum.
El göz koordinasyonu da güzel gelişir.
Mesela
Yani her şey tamam içinde.
yani ben aslında bakılırsa şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela ben
Yani çocuğun memur gibi Solid oynamasına gerek yok. <laughs> Ha, anladın mı?
Hayır, ben şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
Nintendo'da çocuk klavye kullanımı yapamaz.
Klavye tamam da abi hayır, mevzu zaten klavye kullanmasını öğrenmek değil ki.
Joystick kullanacak. Ya ben biraz memur mantığıyla bakıyorum.
Klavye kullanmasını 15'te 12'de 13'te de öğrenebilir.
Bence klavyeyi de öğrensin oyun oynarken.
Abi 13'te öğrensin bak, 13'te öğrensin.
X'e bassın, Y'ye bassın.
13 gelince çocuğun aklı yani benim en azından benim kendi Hı.
Bence 13 çok geç. Sen teknolojiyi takip etmiyorsun Kaan'cığım. Senin Z kuşaklığına tüküreyim ya. Sen dünyadan bir habersin. 13 var ya, leş. 13 demek 40'ında bilgisayar vermişsin gibi bir şey. Çünkü zaten aylık olduğu zaman, bir saniye, aylık olduğu zaman çocuklar eline tablet veriyorlar.
Abi hayır bilgisayar. Hayır.
Renkleri falan seçiyor artık çocuk.
Lan hayır şey, o yanlış bence.
Çünkü zaman ona evrildi. Ben yanlış bulmuyorum.
Hayır, ona evrilmemesi bence yanlış.
Ben yanlış bulmuyorum.
Çocuğunla ilgilen, kaliteli vakit geçir ya.
Yani
Benim annem benim elime tablet vermedi. Senin de eline kimse tablet vermiyor.
çünkü benim zamanımda tablet yoktu. Beni geç. Senin zamanında da yeni yeni çıkıyordu tabletler.
Ya hayır hayır olsaydı da ben ya vermediği için okeydim yani.
Ama şöyle söyleyeyim.
Niye versin ki?
Senin çünkü arkadaşlarına da kimse tablet vermiyordu. Ama şu an tablet yani ne bileyim çok default bir şey, anladın mı yani?
Evet.
Var yani, birçok evde var.
Ya bu arada